Sizle program öncesinde konuşurken dediniz ki işte ben birazdan sayacağım bu illeri. 18 il. Yani üzerinde, fay hattının üzerinde yaşayan 18 il var Türkiye'de ve aktif fay hatları bunlar. Bunları konuşurken siz bir yeri söylediniz bana, çok dikkatimi çekti benim. Gemlik dediniz. Dediniz ki Gemlik'in normal şartlarda orada bir şehrin olmaması lazım. Bir yaşanan yerin, insanların yaşadığı bir yerin olmaması lazım. Ben size şeyi anlatmaya çalıştım. Sağlam bina falan dediniz ki sus sus dediniz. Yani fay hattı var. Bayağı bildiğiniz fay hattının üzerinde şehir var Türkiye'de. Adı da Gemlik dediniz.
Ve üstelik de bakın yani orayı şunu söyleyeyim. Hükümetimiz bunu öngörmüş. Galiba bir yasa da çıkartmışlar. Gemlik'i taşımaya karar vermişler.
Ne zaman oluyor bu?
Birkaç sene önce. Fakat sonra siyasi bir takım şeyler çalışmış. Yine o işten vazgeçmiş durmuşlar. Gemlik muhakkak taşınmalıdır. Gemlik bakın hem fayın üzerinde, yani Geyve, İznik, Gemlik. Gelen Kuzey Anadolu fayının güney kolu üzerinde tam oturuyor ve oturduğu yerde kumul kumul. Alüvyon dolgu deniz kumuyla dolu. Yani kurtulma şansı yok. Belki orada böyle tek katlı çok zayıf evler olsaydı hadi bir bakıma. Belki de bir zaman bilindiği için öyle fazla yüksek yerlerin dışında bazı yerler de var. Şimdi rant modasına uyup oralarda yükselmeye kalkar. Gemlik güney kolun deprem üretmesi halinde hiç kalmaz. Yani orası bir şekilde biter. Onun için onu bu Armutlu Yarımadası'na veya güneyine, o yüksek yerlere, sağlam yerlere burayı taşımak lazım. Hükümet burayı tahliye etmek kararı hükümetin doğrudur. Kim bunu engellediyse yanlış yapmıştır. Ama sadece sorun orada Gemlik'te değil. Yani çok sorunlu yerler var. Demin senin dediğin gibi 18 ilimiz ve ondan çok daha fazla 100'e yakın ilçemiz, onları saymıyoruz daha il bazında, doğrudan doğruya fayın kucağında yaşıyorlar.